Bugün burada Makina Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi adına bulunuyoruz. Oda olarak komisyonlarımızın uzmanlık alanlarıyla ilgili 5 soru 5 cevap şeklinde video çekimleri planladık. Bugün de ilk çekimimizi yapıyoruz. Bugün sırada Makina Mühendisleri Odası Motorlu Araçlar Komisyonu var. Ben Bahattin Kılıçaslan, Motorlu Araçlar Komisyonu üyesiyim. Bugün ilk olarak özellikle yaz dönemi olduğu için yazın yola çıkarken aracımızda dikkat edilmesi gereken konular üzerine 5 soru 5 cevap şeklinde bir paylaşımımız olacak. Başlayacak olursak yolculuğa çıkmadan önce öncelikle yapılması gerekenler. Öncelikle araçlarımızdaki tüm işletim sıvılarının kontrol edilmesi gerekiyor. Biliyorsunuz araçlarda işte yakıt var, yağ var, su var, hidrolikler var. Bunların kontrol edilmesi gerekiyor. Özellikle cam silecekleri, cam silecek suyunun kontrolü de çok çok önemli. Aracımızı uzun süre park etmişsek aracımızın altına bakıp orada herhangi bir sıvı kaçağı var mı yok mu kontrol etmemiz lazım. Üşenmeyip motor kaputunu açıp <laughs> orada herhangi bir kaçak var mı yok mu? Ya da özellikle çok sevdiğimiz küçük hayvanlar motor odasına girip saklanabiliyorlar. Onların da zarar görmesini bu şekilde engelleyebiliriz. Aracımızın tüm sinyalizasyon ışıklandırmalarını kontrol etmemiz gerekiyor. Bunun en kolay yolu aslında bir camın önünde park ederek lambaları yakıp arkadan önden lambalarımızı kontrol etmek yapabiliriz. Silecek lastiklerinden bahsetmiştim. Aslında aracımızın en önemli güvenlik parçalarından bir tanesi de silecek lastikleri. Yağmur yağdığı zaman sileceğimiz çalışmazsa, fiskiyelerimiz cama su fışkırtmazsa önümüzü göremeyebiliriz. Bir sonraki önemli konu gene araçlarımızda hepimizin aracında yangın tüpü var. Bu yangın tüpünü mutlaka kontrol etmemiz gerekir. Sadece dolu olması yetmiyor. Yangın tüplerinin de bir ömrü var. 5 seneyi doldurmuş yangın tüpünü mutlaka değiştirmemiz gerekiyor. Dolu olsa bile, göstergesi yeşilde olsa bile. Toplamda bir de yapacağımız kilometreye dikkat alarak aracımızın seyahat esnasında bakım periyodunun gelip gelmeyeceğini de kontrol edip onu da planlamamız lazım. Yani gittiğimiz yerde aracımızın bakımı gelirse orada bakımımızı yapamayabiliriz. Ya bakımı yapıp yola çıkmamız lazım ya da orada bakımımızı düzgün bir şekilde planlamamız lazım. Tabi burada hep kendi <laughs> aracımızla konuştuk ama birçoğumuz otobüste de seyahat ediyoruz. Otobüste seyahat ederken de aslında hiç çekinmeden otobüste gördüğümüz bir uygunsuzluk varsa bunu kaptana söyleyebiliriz. Yani gösterge ekranında bir arıza lambası yanıyorsa kaptana söyleyelim, abi bu nedir? Önemli bir şeyse araca binmeyebiliriz. Otobüslerde en önemli konulardan bir tanesi de motor odası otomatik yangın söndürme sistemi var mı yok mu? Bunu da mutlaka soralım derim ben. Benim uzmanlık alanım olduğu için bunu öncelikle ön plana çıkarıyorum. İkinci konumuz malum yaz dönemi klima çok önemli. Aracımızın klimasını da yola çıkmadan önce mutlaka kontrol ettirmemiz lazım.
Klima çalışmıyorsa, yeterli performans vermiyorsa gerekli olan parçaların değişimini sağlamamız lazım. Biraz önce söylemiştim, motor kaputunu açıp birçoğumuz motor kaputunu hiç açmıyoruz. Oradaki hortumlarda ya da kayışlarda herhangi bir kaçak, çatlak, şişkinlik var mı yok mu kontrol etmekte fayda var. Sıcak çarpmalarına karşın kesinlikle medyada çıkıyor. Araçlarda hayvan ya da çocuk kısa süreli olsa bırakıp bir yere kesinlikle gitmeyelim. Sonucu ölümcül olabilir. Medyada çok görüyoruz. Klima kullanımlarında çok önemli olan da şöyle bir şey var. İnsanlar diyor ki aracın kliması soğutmuyor. Aslında dışarıda 40 derece sıcaklıksa aracımızda 20 derece ya da 15 derece sıcaklık bekleme şansımız yok. Bir sonraki konu aracımızın lastikleri. Aslında belki de çok önem vermediğimiz ama aracın en önemli komponentlerinden bir tanesi lastiklerdi. Çünkü aracın gücünü sokağa, caddeye lastik götürüyor. Aracın basınçlarının mutlaka kontrol edilmesi lazım. Eğer seyahate çıkıyorsak araca yüküne göre, kaç kişi biniyorsa ona göre basınç ayarlamamız lazım. Genelde basınç bilgiler aracın kapıyı açtığımız zaman kapıya yazabilir ya da bazı araçlarda yakıt deposunun kapağında da yazabilir. Orada hatta yüklü yüksüz şeklinde veriler vardır. Onları dikkate alarak lastiklerimizin basınçlarını doğru ayarlamamız lazım. Doğru basınç güvenli sürüş sağlar, yakıt tasarrufu sağlar, lastiğin ömrünü arttırır ve sessiz sürüş sağlar. Bir sonraki konu lastiklerde profil derinliği. Çok önemli. Bunu hep duyuyoruz. Aracımızın profil derinliği normalde yasal olarak 1.6 mm bir profil derinliği var. Bu profil derinliğinin altındaysa, daha küçükse lastiklerin mutlaka değiştirilmesi lazım. Bir de lastiklerde şeyde olduğu gibi, yani lastiklerin de bir yangın tüplerinde olduğu gibi bir ömrü var. Hani profil derinliği 1.6'nın üzerinde olsa bile lastiklerin ömrünü tamamladığı zaman lastiklerin mutlaka değiştirilmesi lazım. Lastiklerin yanaklarını kontrol etmemiz lazım. Genellikle park ederken hepimizin evinin önünde trotuarlar var. Trotuara çıkarak park ediyoruz bazen. Çıkarken lastik yanaklarına zarar verme ihtimali var. Orada balon varsa onların da mutlaka kontrol edilmesi lazım. Çok önemli, unutmamamız lazım. Yedek lastiğimiz de var. Yedek lastiğimizi göz ardı etmeyelim. Ona üvey evlat şeklinde davranmayalım. Tüm kontrolleri onda da mutlaka yapalım. Onun da basıncının doğru olması lazım. Lastiklerimizin ömründen bahsettim biraz önce. Biraz belki bu teknik detaya girecek ama lastiklerin üzerinde üretim tarihleri vardır. Dot olarak geçer. Böyle kare şeklinde bir kare içerisindedir. Orada lastiğin üretiminin haftası ve yılı yazar. Yani 05-17 yazıyorsa mesela 2017 yılın 5. haftasında üretilmiş bir lastiktir. O tarihten yola çıkarak lastiğin ömrünü hesaplayabilirsiniz. Dediğim gibi raf ömrü de 10 yıldır. Takıldıktan sonra farklı farklı şeyler söyleniyor ama 5 yıl olabilir. Ama çatlak patlak profil bitmişse tabii ki 5 yılı beklemeden hemen değiştirmemiz gerekiyor. Lastiklerimizi hava vurduktan sonra da mutlaka kontrole devam etmesi lazım. Lastik hava basıncı düşüyorsa kontrol ettirip sübaplardan bir kaçak var yoksa başka bir kaçaktan var, onun giderilmesi lazım. Lastik boyutları yani bu dediğim gibi biraz detaya girecek ama lastiklerin aynı zamanda hız limitlerine göre lastikler vardır.
Aracımıza mutlaka üretici firmanın, yani aracı üreten firmanın öngördüğü lastikleri takmamız lazım. Daha geniş lastikleri, daha büyük ebatlı lastikleri takarsak aracın güvenliğine tehlike atmış oluruz. Lastiklerle ilgili önemli konu ne dedik? Yüke göre basıncını ayarlamamız lazım. Hız limitlerine uymamız lazım. Bir de genellikle seyahat esnasında bile mola verdiğimiz zaman lastiklerimizi kontrol etmemiz lazım. Bir sonraki önemli konu sürüş esnasında ve park esnasında dikkat etme. Özellikle yazın dikkat edilmesi gereken konular. Aracımızı park ettiğimiz zaman aracımızın içerisinde kesinlikle yanıcı, patlayıcı, çakmaklık, deodorant gibi ya da sprey gibi ya da bilgisayar, dizüstü bilgisayar ya da şarj aletleri, power bank dediğimiz gibi malzemeleri bırakmamız lazım. Güneşin altında bunları bırakırsak bunların patlayıp yangın çıkarma riski çok yüksek. Hele de torpido üzerinde gözlük gibi ya da su şişesi gibi mercek etkisi yapacak cisimlerin kesinlikle bırakmamız lazım. Dediğim gibi cam su şişesi, gözlük, bunlar büyüteç etkisi yaparak araçta yangın çıkarma ihtimalleri var. Çocuk ve evcil hayvanları içerisinde kesinlikle bırakmamız lazım. Bundan bahsetmiştim. Hani kısa süre alışveriş yapayım geleyim gibi sürelerde insanlar araçlarda bırakılıyor çocuklar. Bunlar gerçekten ölümcül sonuçlara varabilir. Sürüş esnasında kesinlikle aracımızda sabit olmayan cisimler bulundurmamız lazım. Yani araçta özellikle bagaja koyduğumuz her şeyi bile sabitlememiz lazım. Frenleme esnasında ya da Allah göstermesin bir kaza esnasında bu sabit olmayan cisimlerin insanlara yaralama riski olduğu için çok tehlikeli. Benim de dikkatimi çok çekiyor çocuklar. Özellikle iki koltuk arası arkada çok ayakta duruyorlar. Kaza esnasında o insanların, o çocukların kurtulma şansı yok. Yani günümüzde medyada oluşan kazaları gördüğünüz zaman işte iki kişi öldü diyor. Kazaya bakıyorsunuz, araç önden hafif hasarlı. Ama ölen kişi büyük olasılıkla camdan dışarıya fırlayıp bir yerde bir yere çarparak hayatını kaybediyor. Yani sürüş esnasında dikkat etmemiz gereken en önemli konulardan bir tanesi araçta sabit olmayan, hatta kül tabloları bile ben görüyorum bazen torpido üzerinde. Sabit olmayan cisimleri araçta hiçbir şekilde taşımamamız lazım. Artı genelde aracımızın bagajlarında bir zaman bize lazım olur diye bazı yükler taşıyoruz. Kesinlikle aracın bagajında fuzuli yükleri taşımamamız lazım. Bu aracın yakıt sarfiyatını ve güvenliğini olumsuz yönde etkileyebilir. Evet, bir sonraki <laughs> en son konumuzda dediğim gibi elektrikli araçlar konusu. Aslında elektrikli araçlarla ilgili komple bir session yapılabilir. Ama biz burada bu elektrikli araçları pas geçmeyelim dedik. Elektrikli araçlar günümüzde çok moda. Artık bazı ülkelerde satılan araçların yarısı neredeyse elektrikli. Bizde yanılmıyorsam %10 civarında elektrikli araçlar şu anda satılıyor. Elektrikli araçlarla seyahate çıkmadan önce kesinlikle, bu aslında tüm seyahatler için geçerli ama seyahat planımızı çok iyi yapmamız lazım. Çünkü elektrikli aracı yolda gideceğimiz mesafeye göre bataryası bitebilir. Bunu şarj etmemiz lazım. Önceden mutlaka nerede mola vereceğimizi planlayıp Oradaki şarj istasyonundan mümkünse randevu almamız lazım. Yoksa gittiğimiz zaman orada yer bulamayabiliriz. Elektrikli araçlarda genelde tüm araçlarda olduğu gibi kontağı açtığınız zaman gideceğiniz mesafeyi gösterir. Ama orada gösterilen mesafe kadar elektrikli araçlarda gidemeyebilirsiniz. Onun için dediğim gibi bir 750-800 kilometrelik bir yol gidecekseniz en az 2 tane minimum şarj etmeniz gerekebilir ve bunlar da en az 45 dakika ile 1 saat arasında süreceği için ona göre planınızı yapmanız lazım. Elektrikli araçlar aslında son teknolojiyle üretilmiş araçlar, çok güvenli araçlar. Ama buna rağmen araçlarda en önemli komponent olan bataryada sıkıntılar çıkabiliyor. Özellikle yaz döneminde araçları, elektrikli araçları güneşin altında park etmemiz lazım. Hele hele sıcak asfalt üzerinde park etmek çok tehlikeli olabilir. Genelde 35 derece üzerinde ise güneş altında park etmeyin diye söyleniyor. Mümkünse araçları kapalı alanda park edilmesi tavsiye ediliyor. Sonuçta bu bataryalar bir enerji depoluyorlar ve yaz dönemi elektrikli araçları %100 şarj edilmesi tavsiye edilmiyor. %80 bataryaların şarj edilmesi öneriliyor. Bilindik marka şarj istasyonlarının kullanılması gerekir. Kesinlikle orijinal olmayan şarj kablolarının kullanılmaması gerekir. Yolda oluşabilecek arızalar ve kazalar anında mutlaka üretici firmanın müşteri hizmetlerini arayıp yardım istemesi gerekiyor. İtfaiye çağrıldığı zaman mutlaka ya da kaza olduğu zaman karşı tarafa elektrikli araç olduğunu söyleyin. Çünkü gelen kişiler de ona göre donanımlı gelmeleri lazım. Özellikle elektrikli araçların sedan tipi olanlar diyelim, yani SUV olanlar değil. Altları daha alçak olduğu için tümseklerden geçerken çok dikkat etmemiz lazım. Aracın bataryasına hasar verilme ihtimali var. Aracın bataryasına hasar verirsek yola devam etme şansımız kalmıyor. Son olarak da diyebileceğim aslında elektrikli araçlarda en büyük risklerden bir tanesi yangın riski. Yangın olduğu zaman kesinlikle hiçbir şekilde söndürmeye de müdahale etmeyip güvenli bir mesafeye uzaklaşıp itfaiyeyi çağırıp beklemek gerekiyor. Yoksa yangın esnasında oluşan zehirli gazlardan dolayı etkilenme ihtimali var. Dolayısıyla kesinlikle hani yangın söndürme tüpüyle müdahale söndürmeye çalışmayın. Gelecek olan itfaiye ekiplerinin gelmesini bekleyin. Yani sonuç olarak aslında en önemli konulardan bir tanesi seyahati planlamak. Elektrikli olsun, normal araç olsun, yaz olsun, kış olsun seyahatimizi mutlaka planlamamız lazım. Seyahate çıkarken hani yorgun seyahate çıkmamamız lazım. Hani son gün gece saatlerine kadar çalışıp bir sonraki sabah yola çıkmak kesinlikle tavsiye edilmez. Yorgun yola çıkmak en tehlikeli şeylerden bir tanesi ve yolculuğumuzu planlayarak yola çıkalım. Dediğim gibi araçlarımız da aslında yani bizim gibi birer insan. Onların da bakımlarını zamanında yaptırırsak, en ufak bir aracın uyarısı verirse onu da dikkate alarak önemseyip gerekirse yetkili servise gidip ya da uzman bir kişilere gidip aracı bakımını yaptırarak yola çıkmakta fayda vardır diye düşünüyorum. Tabii ki hani aracımız yoksa da otobüste yola çıkıyorsak da dediğim gibi sunum içerisinde söylediğim gibi araçta herhangi bir şey dikkatimizi çekiyorsa çekinmeden kaptanı da uyaralım. Gerekli önlemler alınmasını sağlayalım. Herkese güvenli, sağlıklı sürüşler diliyoruz.